Bitcoin'de çok büyük bir hareket gelmesine saatler kaldı arkadaşlar. Saatlik grafikte, 30 dakikalık grafikte daralan bir üçgen var. Bugün sizlere Bitcoin'in daralan grafiğini, en güzel alım bölgesini, Solana tarafında oluşan pozitif uyumsuzluğu. Bu arada dün Solana'da çok güzel yerden short yakalamıştık. Çünkü Visa haberi sonrası biliyorsunuz Visa sabit kripto para ödemelerinde Solana ağını kullanma kararı aldı. Visa haberi sonrasında Solana %4 pozitif ayrışmıştı ama çok önemli bir direnci geçemediği için short pozisyona girmiştik ve tam dediğimiz yerlere kadar geldi. Fakat desteklerin aşağısına kıramadı ve şu anda bulunduğu desteklerde pozitif uyumsuzluk yapıyor arkadaşlar. O yüzden Solana için en güzel giriş yerlerini göstereceğim sizlere bu videoda. Ayrıca Dogecoin tarafında bir pozitif ayrışma yaşanabilir. Doge sene başından beri Bitcoin'e göre negatif ayrıştı. Yaklaşık bir %8, %9 daha düştü 1 Ocak'tan beri. Ama artık fiyat dibi bulmuş gibi arkadaşlar. Özellikle 12 Eylül'de Elon Musk'ın kitabının çıkacak olması Dogecoin tarafında bizlere bir pozitif ayrışmaya sebep olabilir ve Dogecoin sert bir yükseliş yapabilir arkadaşlar. O yüzden bu videoda Dogecoin için de yükseliş yerlerini, en iyi giriş, en iyi çıkış yerlerini sizlere göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, gelip buradan videolarımın beğen butonuna basmayı, aşağıdaki linklerden de sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de kripto kampı olarak girdiğimiz işlemlere ücretsiz katılabilirsiniz. Copy trade değil, sadece Telegram kanalımızda VIP kanalımız var. İşlemlerimizi orada ücretsiz paylaşıyoruz. Eğer katılmak istiyorsanız gelip buradaki linkten MEXC borsasına kayıt olup işlemlerinizi oradan yaparsanız VIP kanalıma katılabilirsiniz arkadaşlar. MEXC borsasında yapma sebebimiz MEXC borsasının çok ucuz olması. 10.000 dolara 1 dolar komisyon oluyor arkadaşlar ve herhangi bir problem yaşamıyoruz. O yüzden işlemlerinizi MEXC'de yaparsanız memnun oluruz. Bitcoin günlerdir size gösterdiğim gibi en güzel alım bölgesine yaklaşıyor arkadaşlar. Uzun vadede fiyat pozitif uyumsuzluklar gösteriyor. Çok büyük tarihi buy sinyallerine hazırlanıyor. Onu da göstereceğim sizlere şimdi. Ama kısa vadeli grafiklerde negatifiz. Maalesef alçalan tepeler yapmaya, alçalan dipler yapmaya devam ediyoruz. Bu belki bizler için iyi olabilir. Çünkü daha uzun vadede çok güzel alım fırsatları yakalamış oluruz. Birazcık daha dipten yakalamış oluruz. Turuncu bölge bizler için en güzel alım bölgesi olabilir. Fiyat 24.500 24.800 arasını gösteriyor arkadaşlar. Tabi burası kırılırsa çok farklı senaryolara gider ama önümüzdeki dönemde Spot ETF kararı var. Bitcoin halving dönemi var. Fed'in faiz indirimleri var. O yüzden bu desteğin kırılacağını hiç sanmıyorum arkadaşlar. Burası zaten hem haftalık destek, hem 200 haftalık EMA ortalaması, hem TOBO formasyonunun boyun çizgisindeki destek bölgesi. Yani buranın kırılması hiç kolay değil. Kırılsa bile suyun altı gibi olur arkadaşlar. Çok durmaz, hemen düşer ve geri çıkar diye düşünüyorum. Gelelim Bitcoin'in tarihi buy sinyaline. Bakın bu indikatör stokastik RSI her dip yaptığında Bitcoin sıçrama yaşamış arkadaşlar. Bakın burada dip yaptığında 15.800'deydi Bitcoin.
İndikatör ikinci kere dip yaptığında Bitcoin 25.200'lerdeydi ve ardından 32.000'lere kadar çıktık. Şimdi yine dip yapıyor arkadaşlar ve tekrardan kafasını yukarı kaldırdı. Buy sinyali vermek üzere. Buradaki buy sinyali gerçekleşirse tekrardan 31-32K seviyesine kadar çıkabiliriz. Bu sefer zaten orası kırılırsa çok farklı yerlere gider fiyat. Bitcoin saatlik grafikte bakarsanız daralan bir üçgen var arkadaşlar. Fiyat maalesef çok sert bir hareket yapıyor. Ondan sonra bir hafta iki hafta hiç kımıldamıyor. 50 dolar, 30 dolar, 100 dolar bandını hiç kıramıyor Bitcoin. Ama bu aralık iyice daralmış durumda ve fiyat hiç hareket etmemeye başladı. O yüzden çok yakında büyük bir patlama gelebilir arkadaşlar. Bu patlama yukarı doğru olursa tekrardan 25.900, 26.200 seviyelerini takip edeceğiz. Aşağı doğru olursa 25.200, 24.800 seviyelerini takip edeceğiz arkadaşlar. 26.200 bandı geçilirse 26.800'e kadar çıkabiliriz. 26.200'den sonra da bizler için çiçek açar. Yeni oyuncular piyasaya girmeye başlar arkadaşlar. 4 saatlik grafiğimi bu şekilde takip etmeye başladım. Çünkü fiyat hareket etmemeye başladı. Daralan üçgenler oluşturmaya başladık ve düşüşler de sığ olmaya başladı, yükselişler de. O yüzden gri bölge üzerine çıkarsak yeni bir senaryo düşüneceğim ve yukarı doğru hareketlere başlayabileceğimizi göreceğiz arkadaşlar. Gri bölgenin üzerine çıkarsam gri bölge altında stop olacak şekilde long pozisyonlara girebilirim. Dün Solana haberini aldığımızda fiyat yaklaşık 19 dolar 10 centlerde falandı. Visa'nın sabit kripto para ödemeleri için Solana ağını kullanacağını duyurması üzerine Solana'da yaklaşık %8'lik bir yükseliş oldu. Ve bakın buradaki arz bölgesini fiyat geçemedi. Biz de buralardan short girdik zaten arkadaşlar. Çünkü turuncu bölge üzerine kapatamadığı zaman tekrardan aşağı doğru çekileceğini, gri bölgelerden güç toplamak için aşağı doğru inebileceğini biliyorduk. Turuncu bölge üzerinde stop olacak şekilde short pozisyona girdik ve fiyat gri bölgelere kadar gelebilir demiştik. Ve tam gri bölgeye kadar geldi. Burada akümüle olmaya başladı arkadaşlar. Burada konsolide olmaya başladı fiyat. Şimdi 15 dakikalık grafiğe baktığımda fiyat bu yatay bantta hareket ediyor gördüğünüz gibi. Tam iki gri bölge arasında. Ama RSI tarafında bir pozitif uyumsuzluk var. RSI yükselmeye başladı. Momentum kazanmaya başladı. O sebeple bunu değerlendirmek isteyen arkadaşlar gri bölgenin altında stop olacak şekilde tekrardan long deneyebilirler diye düşünüyorum. Çünkü haber güzel bir haber ve devamlılığı olan bir haber. Solana ağının sürekli kullanılmasını gerektirecek bir haber arkadaşlar. O yüzden çok sert bir düşüş yaşadık. Şimdi önemli bir geri çekilme yaşandı ve bu geri çekilme bizler için oyuna girme, trene atlama bölgesi olabilir. Gelelim Dogecoin'e. Arkadaşlar Dogecoin sene başından beri yaklaşık %9, %10 düşüş yaşadı. Bitcoin'e göre genel piyasa göre negatif ayrıştı. Fakat son dönemde görüyorum ki turuncu bölgenin altına bir türlü kıramadık ve fiyat her turuncu bölgeye geldiğinde RSI daha da dip yapıyor ve aşırı satım bölgesine geliyor. Attığımız iğneler yukarı doğru daha güçlü gitmemizi sağlıyor arkadaşlar. Yukarılarda takip ettiğim seviyeler 69-70 seviyeleri, daha sonra 72 seviyeleri. Zaten bu ikisi de kırılırsa ondan sonra 85 ve 96 önümüzdeki hedefler olacak. Ama yakın dirençlerimiz 69 ve 72 seviyeleri. Elon Musk'ın 12 Eylül'de bir tane kitabı çıkacak. Çinli kripto para muhabiri Dün bir açıklama yaptı. Dedi ki Elon Musk'ın Dogecoin tarafında hiç açıklamadığı, Dogecoin'in gelişmesi için olan fikirlerini hiç açıklamadığı planlarını bu kitapta söyledi. Piyasalar bu fikirleri iyi değerlendirirse arkadaşlar, Dogecoin tarafında bir gelecek görürse zaten Doge tarafında bir sıçrama olacaktır diye düşünüyorum. Sadece 12 Eylül'e kadar beklememiz lazım. O sebeple düşüşlerde Doge biriktirmek, en azından swing long taşımak uygun olacaktır diye düşünüyorum. Ripple tarafında on-chain aktivitesi çok arttı. Çok yakın zamanda sürekli 10 milyonlarca Bitcoin bir o borsaya atılıyor arkadaşlar, bir diğer borsaya atılıyor, bir bilinmeyen cüzdanlara çekiliyor, bir borsadan çıkarılıyor, bir tekrardan borsaya sokuluyor. Ripple tarafında inanılmaz bir aktivite var. O sebeple Ripple'ın yakın zamanda sert hareketler yapabileceğini düşünüyorum. Ripple tarafında teknik olarak incelediğimde şu anki görünüm maalesef olumsuz. Çünkü hem 200 haftalık EMA ortalamasının hem 200 haftalık basit hareketli ortalamasının fiyat altında seyrediyor. Günlük olarak da 200 günlük EMA ve basit hareketli ortalamaların altında seyretmesi bizler için olumsuz arkadaşlar. Düşüş trendi olduğu anlamına gelir. O sebeple fiyat 50.700'ün altında kaldıkça ve 52.375'in altında kaldıkça yukarı hareketlerin sınırlı kalacağını, aşağı doğru hareketlerin daha sert olabileceğini düşünüyorum. Özellikle bu on-chain tarafından gelen hareketler bizlere yakın zamanda sert bir hareket olacağını gösteriyor. Teknik olarak baktığımızda da bu hareketin aşağı doğru olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu görüyoruz. Son olarak dolar endeksi ve ABD tahvillerini konuşarak videomu bitireyim arkadaşlar. Size demiştim ki bu gri bölge geçilirse dolar endeksi tarafında yükseliş devam edebilir ve kriptolar için hiç iyi olmaz. O bahsettiğimiz tarihi alım bölgelerine 24.800, 24.500, belki bir ihtimal iğne atılırsa 23.800'e kadar bir düşüş gelebilir demiştim. Dolar endeksi sert yükselişine devam ediyor. Gri bölgeyi geçti. Gri bölgenin üzerinde kapanış yaptı. Ama hemen ardından bir tane doji mumu yaktı arkadaşlar. Bu doji mumu kararsız mum demek. Trendin gittiği yöndeki hareketin zayıfladığını, satıcıların devreye girmeye başlayabileceğini gösteriyor. Ya da düşüşte ise trend doji mumu yanarsa artık tekrardan düşüş trendinin bitip yukarı doğru fiyatın hareket edebileceğini bizlere gösterir. O yüzden buradaki tek umutlu haber fiyatın doji mumu yapmaya başlaması arkadaşlar. Günlük grafikte bu doji mumu bizlere düşüş gelebileceğini gösteriyor. Fiyatın kararsız olduğunu gösteriyor. Eğer tekrardan gri bölge altına sarkarsak 104.600'lere gelir. 104.600'ün altında bir kalıcılık yaşarsak tekrardan olumlu bir hava düşünebiliriz. Fiyat burayı geçemedi. Tekrardan düşmeye başladı. Kriptolar tarafında bir rahatlama olur diyebiliriz. Ama şu anki görünüm dolar endeksinin gri bölge üzerinde kaldıkça olumsuz olduğu yönünde. ABD 10 yıllık tahvil faizleri de 2008 emlak krizinden beri hiç bu kadar yükselmemişti. Yine tarihi yüksek seviyelerde, yine yükselmeye devam ediyor. Bugün ABD tarafından gelecek bir veri var. Hizmet PMI verisi. Bu veri 50'nin üzerinde kaldıkça ekonominin genişlediği, ekonominin büyüdüğünü görebiliriz. 50'nin üzerinde kalması bizler için iyi ama düşmesi lazım birazcık. 50'nin çok üzerinde kalırsa Enflasyon artacağı için faiz arttırımı olabilir. Fakat biz bu verinin düşmesini ama yine de 50'nin üzerinde kalmasını istiyoruz. Çok ara noktadayız arkadaşlar ABD tarafında. Çünkü 50'nin altına düşerse resesyon ihtimali artar. ABD tahvil faizleri çok yukarı gider. Kripto piyasaları ve diğer bütün piyasalar çok kötü etkilenir. Bu veri 50'nin çok üzerine çıkarsa ABD ekonomisi çok büyür, enflasyon artar ve Fed yine faiz arttırır ve biz yine kötü etkileniriz. O yüzden bu verinin düşmesi ama çok düşmemesi lazım. Geçen ay 52.27 idi sanırım. Bu ay 51 bekleniyor arkadaşlar. Bu şekilde gelirse piyasalar için olumlu bir veri olur diye düşünüyorum. Ve tahvil faizleri 4.20'lerin altına düşer. 4.18, 4.17'lere kadar düşerse bizler için gün içi olumlu olur. Ama genel olarak gördüğünüz gibi yükselen tepelerin, yükselen diplerin olduğu bir ABD 10 yıllık tahvilleri görüyoruz. Bu yükseliş devam ederse bizler için maalesef iyi olmaz. Bitcoin'deki kısa vadeli grafiklerimiz çalışır, düşüş devam eder. Uzun vade için bizlere alım fırsatları sunar arkadaşlar. Günlük olarak hem Bitcoin hem önemli haberlerin hem ABD tarafında yaşanan verilerin kriptolara etkisi hem bazı kriptolar tarafında pozitif ya da negatif ayrışmalar olabileceğini paylaştığım videolarımı takip etmek için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız çok memnun olurum. Çünkü attığınız her beğeni, attığınız her yorum videoların izlenmesi açısından çok önemli. Herkese bol kazançlar dilerim.